Söyle Ramço.
Fatih. Çıktılar sana doğru geliyorlar. Kaçırmana imkan yok.
Ramço oğlum çok ayık konuşuyorsun lan. Anlayacaklar. Böyle biraz sarhoş taklidi yap. Ee, final ağzını büyük.
Tamam babacığım, geliyorlar.
Efendim Fatih.
Ali Rıza bunlar çıktılar. Ben de takipteyim.
Tamam, konum gönder. Sen de dikkat et.
Ne haber oğlum?
İyiyim abi, senden ne haber?
Var mı baş ağrısı, aksırık, öksürük, tıksırık bir şey?
Yok abi, her şey yolunda Allah'a şükür.
İyi. Birazdan misafirlerimiz gelecek. Gözünüz açık olsun.
Ay kız abi.
Hadi.
Aç kapıyı. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Eyvallah.
Bir depoya geldiler Ali Rıza. Büyük ihtimalle malları burada tutuyorlar.
Tamam Fatih, yakındayız. Birazdan orada oluruz.
Tamam usta, tamam.
Şunu çek. Şunu şunu. Numan.
Burak, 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 Burak. Ben hazırım dediğin saatte dediğin yerde işimin başındayım. Alıcıların nerede Burak?
Gelecekler dedim Numan. Gelecekler. Sakin ol. Stres yapma, bu ne heyecan ya. Seninle daha çok iş yapacağız. Daha ilk seferde bu kadar kaybetme kendini.
Tamam, merak etme tamam. Birileri gelince seni arayacağım, merak etme. Bekle, benden haber bekle. Stres yapma diyor, rahat ol diyor. He?
Kaç kişiler?
Vallahi kaç kişiler bilmiyorum Ali Rıza. Üç araba geldiler. Kalabalıklardır.
Ne yapıyoruz aslan?
Alıcıları bekliyoruz. Bu işin arkasında kimin olduğunu öğrenmenin en garanti yolu bu.
Şu arızayı bir ara bakalım. Daha ilk vazifesinde mahcup etmeyelim çocuğu.
Tamam abi. Çalıyor abi.
Allah Allah. Bayram değil, seyran değil. Kokusunu mu aldı namussuz? Açmazsın. Şimdi açıp malları bulduk dersen gelir çöker üstüne. Lanet bu yahu, zehir. E bulamadık dersen bu sefer durumdan haberdarsa sen zor duruma düşersin.
Açmamak hiç olmaz abi. Efendim?
Alo. Yeğenim, Arıza. Heh, bak dinle. Bizim muhbirlerden bir haber geldi. Bu gece yüklü miktarda mal satmaya çalışacaklarmış. Heh, ben yeri öğrendim. Basmak üzere oraya gidiyorum.
Kesin bir netice almadan size haber vermek istemedim. Ben mekanı buldum. Hallediyorum. Sizin zahmet etmenize hiç gerek yok.
<laughs> Ay maşallah, ay maşallah. Arıza hızlı çıktın ha. Ay maşallah. <laughs> Lakin kambersiz düğün olmaz. Sen beni bekle, cezalarını beraber keseriz ha. Haydi. <laughs> Ay.
Bu Arıza hem yaman bir çocuk hem de Burak gibi saygısız değil. Adap biliyor, yol yordan biliyor. Ha, helal olsun Haşmet Aga'ya. Çok iyi bir adam buldu bize.
Ali Rıza, harekete geçmemiz lazım. Şeyhmuz'u beklersek bu zehir başkalarının da hayatını söndürecek.
Haklısın Ferit. İçeride kaç kişi var bilmiyoruz. Tedbirli davranmak lazım. Sen ön tarafta dikkat çek. Onları oyala.
Tamam usta.
Biz Ferit'le arka tarafa dolanacağız. Hasan abi sen de Fatih'i kollarsın.
Eyvallah.
Buraya buraya. Buraya gel.
Buyur abi.
Şu kapıdakilere bak. Var mı bir ateşlenme bir şey? Bir bak.
Tamam abi.
Burak, Burak, Burak. Ben sana nasıl inandım lan? Ha? Şeytan tüyü var lan. Şeytan tüyü var ya.
Numan abi sabırsızlanıyor. Ama siz tedbiri elden bırakmayın. Gelenleri iyice kontrol edin, öyle içeri alın.
Tamam abim. Abi taksi geliyor.
Tamam dur. Hayırdır?
Ne hayırdır, taksi işte.
Niye geldin kardeşim?
on üç numara değil mi kardeşim burası? on üçten geldim.
Burası da sen yanlış gelmişsin. Bizden taksi isteyen olmadı.
Utanmıyor musunuz ya? Koskoca adamlarsınız ya.
Ne diyorsun lan sen?
Çoluk çocuk olsa anlarım da. Vallahi bak koskoca adamlarsınız. Ben dünya yoldan geldim ya. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Bas git lan. Biz taksi maksi çağırmadık. Ezdirme kendini bak.
Sen kime eziyorsun ya? Sen kime eziyorsun? Ben şimdi dur polisi arayayım da görün siz ha. Ararım yüz elli beşi bak.
Dur birader. Dur birader, ne yapıyorsun ya? Yanlış anladın.
Ne yanlış anlayacağım ya? Hem adamı çağırıyorsunuz hem tehdit ediyorsunuz. Yok öyle ama görürsünüz siz şimdi.
Ya kardeşim durur musun ya? Ya ne yapıyorsun?
Bırak ya, arayacağım.
Durur musun ya? Ne arıyorsun ya? Dur bir ya.
Arayacağım.
Dur kardeşim dur. Al şu yüz lirayı. Al şu yüz lirayı.
Ya istemiyorum ben.
Al, al şu yüz. Daha ne istiyorsun ya? yüz lira veriyorum. Daha ne istiyorsun ya?
Para bana istemiyorum. Elini kaldırma bana ya.
Ya al şunu git ya.
Bana elini kaldırma ya.
Ne?
Ali Rıza!
Alsana şunu. Ne oluyor lan? Siz arkaya bakın, siz ikiniz arkaya bakın. Sen benimle gel, sen de benimle gel. Sen de benimle gel lan! Lan!
Fatih, bakıyorum alıştın kurşun sesine maşallah.
Bundan sonra Fatih Escobar diyeceksiniz. Fatih Escobar. Allah. Allah.
Ulan amma çok konuşuyorsun be. Amma gevezelik yapıyorsun. Bugün bu boş boğazlığın yüzünden başına bir şey gelecek.
Kimse sağ kalmasın burada, hadi. Sıkın lan! Sık lan üzerine, üzerine, üzerine sıkın lan! Kimse sağ kalmasın burada, hadi!
Abi söylediğin oldu vallahi ha. Şom ağzın yüzünden başımız beladan kurtulmuyor.
Ulan çenen çalışacağına elin çalışsın be. Adamlar geliyorlar, sardılar hadi.
Vursunlar eyvallah ama var ya, ölmezsen var ya sıkıntı büyük.
Hadi abi. Kaçıyor lan! Kaçıyor! Aa! Ulan, lan nereye götürüyorsunuz arabamı şerefsizler? Ulan, lan dur dur abi, dur sıkmayın abi. Arabayı götürüyor abi. Abi arabayı götürdü ya. Ben babama ne diyeceğim abi ya?
Fatih tamam. Arabanı alıp taksiye çıkacak hali yok. Bir yerde bırakacak. Şehmuz gelmeden şu işi halledelim hadi.